1985-86 futbol sezonunun ilk karşılaşması Galatasaray Samsunspor arasında. Galatasaray geçtiğimiz sezon ilk karşılaşmada kendi sahasında Denizlispor'a 1-0 yenilmişti, hatırlayacaksınız. Samsunspor atakta Orhan topla birlikte son derece çabuk hareket ediyor. Ceza alanı içerisine giriyor. Simovic birinci hareketinde başarılı. Daha sonra Galatasaray defansı topu uzaklaştırıyor. Galatasaray'ın atağı. Kaleci Fatih. Sarı kırmızılı takımda Cüneyt Santfor mevkiinde oynuyor. Kaleci Fatih hafif bir sakatlık geçiriyor. Karşılaşma devam ediyor. Sarı kırmızılıların amacı ilk karşılaşmadan iyi bir sonuç elde etmek. Fatih ceza alanı içerisine gönderilen top Eyüp uzaklaştırıyor. Arif vuruşu defanstan dönüyor. Daha sonra Prekazi vuruyor yerden ve Galatasaray'ı 1-0 öne geçiriyor. Sarı kırmızılı takımın Yugoslav oyuncusu Prekazi böylece sezonunda ilk golünü atmış oluyor. Arif'in vuruşunu bir kez daha izlediniz. Top ceza alanının dışında Prekazi'nin vuruşu ve Galatasaray 1, Samsunspor 0. Karşılaşmanın ikinci yarısından görüntüler izliyorsunuz. İsmail yerden çıkartıyor topu. Arif ortalıyor. Kafa vuruşu ve top kaleci Fatih'te kalıyor. Karşılaşmayı Talat Tokat yönetiyor. Karşılaşmanın bu dakikasında Talat Tokat kırmızı kartını çıkartıyor. Samsunsporlu Savaş için. Geçtiğimiz sezon Savaş Zonguldakspor'da oynuyordu. Tekrar Orhan. Yusuf'u geçiyor. Ceza alanı içerisinde son derece rahat hareket ediyor. Bu pozisyonlardan Samsunsporlular yararlanamıyorlar. Serbest vuruş. Samsunspor kullanacak. Simovic iki harekette topa sahip oluyor. Sol taraftan Galatasaray'ın kullandığı serbest vuruş. Kale alanı içerisinde Fatih. Atak Galatasaray adına sol taraftan. Orta ceza alanı üzerine Cüneyt kafayı vuruyor. Galatasaray'ı 2-0 öne geçiriyor. Cüneyt'in attığı golle Galatasaray Samsunspor karşısında 2-0 önde. Aynı golü bir kez daha izliyorsunuz. Karşılaşmanın bitimine 3 dakika var. Arif, Fenerbahçe'den transfer edilen futbolcu. İzlediğiniz gibi futbol adına son derece başarılı hareketler yapıyor. Kaleci Fatih ile geçiyor. Boş durumda bekleyen Prekazi ve Galatasaray'ın 3. golü. Arif'in hareketlerini bir kez daha izliyorsunuz. Ve Galatasaray 3, Samsunspor 0 karşılaşma sona eriyor.